Mekkeli müşrikler baktılar ya bu dünkü bizim köle Übey İbni Halef'in kölesiydi. Dünkü bizim köle Kabe'nin üzerine çıkıp nida ediyor. Yani Kabe'nin üzerine çıkmak Mekke müşrikleri döneminde öyle herkes çıkamaz. Herkes Kabe'ye giremez. Kabe'ye herkes onlar gibi tavaf edemez. Kabe'nin içerisine girmek bir kölenin haddi değildir onlardan. Ama Efendimiz ne yaptı? İslam dininde köle, efendi ayrımı yoktur. Haddi zatında köle bile olsa Kabe'nin üstüne, damın tepesine çıkar ezan okur dedi yani. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ne yaptılar? Kendisine ikram edilmiş bir karışık süt, su ile karıştırılmış süt. Onu diyor sağdan devam ettirdi Hazreti Ebu Bekir solunda otururken. Ama biz ne yapıyoruz hemen? Bakın şöyle, hangisi sağlam adam, hangisi bizim menfaatlerimize uyar, hangisi okulda torpil yapar, hangisi iş yerinde torpil yapar, hangisi efendim yolda bana kıyak geçer, ona ikramda bulunur.